Selamlar, selamlar, selamlar. Sirenler çalıyor. Yanımda Koray var. Sirenler ne için çalıyor hemen söyleyeyim. Sirenler Legendary için çalıyor. 34 tane açtım. Çıkmadı hiçbir şey, lanet olsun. 35. de %100 çıkıyor diyorlar. Doğru mu?
Doğru abi.
35'te mi %100 yoksa bak 35'te açıp sonraki açtığımız mı?
35 kanka direkt.
35 100. Şu an buluyoruz değil mi Legendary %100?
Aynen.
Tamam, önce bunu en sona bırakalım. Main char'ın ilk gelecek olan Legendary'si, ben de aşırı heyecanlıyım şu an. Önce dostlar şu bizim diğer hornlara tıklayalım. Hem de kötü şansı. İnanır mısın kötü şansa Koray?
Ben şansa inanmam kanka.
Sen şansa inanmayan bir insansın. Evet, seni biliyoruz da.
<laughs>
Sen de 100 tane Legendary olduğu için sen şansa inanmayan bir insansın. Şu an heyecandan çişim geldi diyebilirim bak. Heyecandan gerçekten çişim geldi. Güzel, bu hesapta horn var. Kaç tane? 4 tane. Güzel. Ne diyorsun? Neler seçilir? Legendary nerelerde saklıdır?
Kanka Fire Ranger
Fire Range başka var mı? Ya bu hesabı full sen söyle.
yapıştır.
Bu hesap full senlik. Legendary bul. Legendary bul gel beni çatır çutur. Tamam. Ben epic bile bulamadım. Bir önceki videoda bir tane epic buldum ama. Söyle hemen, sendeyiz. Kafana göre.
Yapıştır kanka. Human damage yeter.
Yeterli mi?
Yapıştır.
Tamam.
Yeter.
Tamam. Bakalım Legendary'ler nerede saklı? Oğlum buradan Legendary bulursak bana o zaman main hesaba çok kötü bir Legendary gelir.
Okey.
Kötü şansı def ediyoruz ha, ona göre.
Evet, ona göre şaşırtıyorum.
Ha, ona göre.
Ice Mele yapıştır.
Pokadir gelirse sıçtık mesela.
Yo sen rahat ol. Sen rahat ol. 3 gelecek burada.
Lan!
Yo sen rahat bak.
Benim gördüğümü gördün deme sen de 20'yi.
Gördüm gördüm gördüm. <laughs> Gördüm.
Benim gördüğüm sen de gördün değil mi?
Gördüm kanka.
Aman diyeyim.
Buradan da Ice Mele yine. Aynı.
Ice Mele'den gelmez hiçbir şey. Kötü şansı def ediyoruz.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
2'nin yanında 0 ekleyecek diye korktum.
<laughs>
Güzel. Bu hesapta hiçbir şey yok. Güzel. Hiçbir şey atmamaya devam etsin bize. Main hesabı güzel bir şey atsın. Jig Smith bitti.
Yakmalıkları yapıştır kanka.
Bas. Aynen, bunlar yakmalık dostlar. Bunlar benim kötü şansı yakmalık dediğimiz yakmalık accountlar. Horn avcıları. Legendary avcıları. 4 tane. Ben sana söyleyeyim mi? Fire Elegant Range. Ne seçtiğimi biliyorsun sen. Onun hangi hero olduğunu biliyorsun.
Felicity.
Gelmez, gelmez, gelmez.
Felicity.
Hayatta gelmez.
Çok zor.
Çok iddialı. Bak Fire Range. Support değil değil mi o?
Ha.
Tamam, Fire Range. Felicity oynayalım. Gelmez nasıl olsa. Gelmeyeceğini biliyoruz. O yüzden. Ya buradan var ya full rare seçmek çok mantıklı aslında.
<laughs>
Full rare geliyor çünkü. Veya common geliyor yani. Ice Mini'den yardırdım. İki tane hemen, iki tane sen söyle. Bulan banlanır. Ben bulursam kendi kanalımdan kendimi banlayacağım. Yeni kanal açacağım.
Ice Mini dedim yine. Ice Mini'ler bizde. O kadar hayatta gelmez bu arada. İmkanı yok. Lan. İyi bari. Yatırma beni. Sendeyiz Koro.
İzle şimdi. Tamam. Aç kanka. Yaz. Minotaur. Sede. Seda. Bas.
Var mı?
Yok yok. Üçüncüye gerek yok. 7 gelecek.
Buradan bir şey bulursak, buradan bir legendary bulursak ne bulacağımızı da bilmiyoruz ha şu an.
Aynen.
Öyle bir şey var. Bize ne vereceğini de bilmiyoruz.
8 geldi. Devam. Wood Elf kanka. O çok önemli. Buradan Brutal'i seç bir de. Üstüne bir de Healing seç.
İyice bok gibi bir şey gelecek. Zaten 40 yılın başında buluyoruz.
Bokun yani. Ancak bu kadar karıştırdım.
Geldiğine değmeyecek bak. Bari Ice Milli'den gelse amına koyayım bir şeyler ya.
<laughs> Hazır mıyız abi?
Dur daha değil. O kadar kolay değil.
Kaç tane varmış?
O kadar kolay değil. Jack West var daha. Jack West. Ayşegül var bundan sonra. Ayşegül benim video için açtığım bir hesaptı. Ayşegül'ün yeri bir başka bende. 3 level açtığım ilk hesap. Horn için açtığım ilk hesap. Lizard Folk diyeceksin sen. Raging diyeceksin. Bu kadar diyeceksin değil mi?
Aynen aynen.
Biliyorum. Nasıl biliyorum? Bok gibileri seçeceksin. Lan. Oğlum.
Oğlum 21 mi Doğu yoksa 12 mi?
Oğlum sigara düştü görmedim. 21 mi geldi? Ne oluyor lan?
<laughs>
Saçma sapan bir şey olmasın bak ha. Saçma sapan bir şey istemiyorum.
Yok yok.
Abi Gulende Mulende sizde var ama dayı. Hivitar lazım. Dayı Hivitar. Hivitar lazım.
<laughs>
Exclusive lazım diyorum sana. Hornumuz mornumuz hiçbir şeyimiz yok.
Haydi baba, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa,
Yapıştır direkt mavi.
şuradan eritilir mi bir tane? Bu bir işaret mi?
Bakalım bakalım.
Bunun bir tane olmasının bir işaret anlamı var mı?
Kesinlikle kanka.
Bir tane buradan atılır, hiçbir şey gelmez. Common gelir buradan. Common Rare gelir.
Tamam. Beyaz bembeyaz olacak orası.
Aynen burası. Ya tamam süper, istediğimiz oldu. Şu an her şey istediğimiz gibi.
Çok.
Her şey kötü şansa yönelik gidiyor. Her şey. Rare bile atmadı. Oo, başlıyoruz.
Koray.
Geliyor. Hazır mısın? Gözler kapalı. Ben bakmayacağım ya, ben bakmayacağım.
Uf, tamam. Sen bakma, ben söyleyeceğim.
Ben bakmayacağım. Sen bana spoiler vermeden renklerle falan filan anlatmaya çalış.
Of, çok heyecanlı. Tamam, ben sana betimleyeyim yani onu istiyorum.
Elementini falan. Dayı. Bastım. Bastım çekildim.
Kapat gözünü.
Bastım çekildim. Direkt arkaya döndüm. Direkt.
Arkanı, arkanı.
Direkt arkama döndüm.
Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Gelsin bir şey gelsin.
Abi lütfen.
Haydi. Lütfen.
Lütfen animasyonu yine görmedim bu arada. Yine animasyonu videodan izleyeceğim. Kendi videomdan izleyeceğim. Abi.
Berkay şimdi anlatıyorum. Hazır mısın?
Hazırım ama senin sesin çok kötü geliyor Koray.
Nasıl kötü? Şu an nasıl?
Ya kötü derken yani moral bozukluğu var.
Ay, şöyle Bayağı matkaplı bir eleman geldi sana. Delici bir eleman. Tamam mı?
Matkaplı, delici. Oğlum Hüseyin Usta mı geldi? Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Buna çok sevinmeyeceksin ya.
Ciddi olamazsın bak. Elementini söyle bana.
Elementi Radiant kanka.
Ya abi Radiant ne?
Garanti umurumda da.
Döndüm dönüyorum.
Dön.
Ya kanka Donella ne? Amını sikeyim ya.
<laughs> Domalttı kanka oyunu seni.
Dayı şaka mısın?
Oğlum o kadar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu şar her yerde 5.
Ciddi mi? Her yerde 5 mi?
Evet.
Oğlum sağlam bir çar mı bu?
Yani debuff falan atıyor. Bayağı iyi debuffları.
Accuracy fen 6, atak yön 6 diyor.
Şey gibi düşün. Gulende ama full DPS olanı. Heal atmıyor.
İyi o zaman lan bu. İyi gibi duruyor statları.
Güzel tabii tabii. Güzel güzel.
Her yerde 5 mi dayı bu? Emin misin?
Her yerde 5 kanka.
Allah Allah dur bakayım. Şeyi açayım mı?
Darius'la her türlü gider yani, anladın mı? Şey mesela bunu
Oğlum donumuza sokmasınlar dayı bak Donella'yı.
şeyde kullanabilirsin kanka. Bak Grave of Road'da kullanılır bu.
Oha her yerde 5. DPS debuff.
Aynen.
Radiant support. Oğlum sevineyim üzüleyim. Bu
Ya support dediğine bakma oğlum, debuff. Yani şey DPS çarı işte.
evet bu bayağı iyi duruyor ya sanki.
Ya Guild Boss'ta falan kullanan da gördüm de ben. Çok vurmuyordu yanlış hatırlamıyorsam Guild Boss'a ama Dungeon'larda çok iyi. Aynen bak. Grave of Wrath, Venom, ondan sonra şey domainlerin hepsi. Çünkü accuracy penaltı veriyor ya hani.
Bunun gelmesi bir tık avantajıma niye biliyor musun? Hem Frost hem Fire'a girecek bir sağlam bir çarım var. Hani o yönden uğraşmayacağım.
Aynen.
Mesela Hokadir girmiyor Frost'a.
Hı hı.
Ama bu mesela girer. Alayına girer.
Ya bütün dungeon'lara da giriyor yanlış hatırlamıyorsam.
Girer dayı bu. Bu girer. Venom'a falan da girer bu bu arada. Ben sana diyeyim.
Ya işte Gulende'nin Radiant hali kanka, öyle düşün.
Anladım. Buhuklanır yani bu değil mi?
Tabii ya yok. Ben mesela book'ları harcama taraftarı değilim.
Buhuklanmaz mı?
Ben book'ları kanka çok yüksek ihtimalle exclusive ya da hani main DPS aman Allah'ım diyebileceğim bir Lego çıkartana kadar bekleteceğim.
Hmm, anladım. Anladım.
Düşün Hokadir, Gulende, Felicity, Erik, yani o kadar Lego var. Büyük ihtimalle bekleteceğim.
Sevineyim mi üzüleyim mi dayı buna? Sevineyim mi üzüleyim mi peki?
Sevin.
Sen söyle, sen söyle.
Sevin kanka, neden sevinmeyesin?
Sen söyle abi, sen söyle. Sen söyle.
Oğlum Taribol falan çekmedin en azından, hani gidip Yorn falan çekmedin, anladın mı? Zaten 3-4 tane kötü Lego var oyunda. Ve sen full 5 olan.
Bir de o denk gelseydi. Ya bir de o denk gelseydi.
Tabii
Sıçtıydık yani bir de o denk gelseydi.
sevinmeme gibi bir durum yok yani kanka.
Bir de kötü değilmiş ya baktık yani. Kötü değil.
Tabii tabii. Ya oğlum Kaç tane şey var ki bütün haritaya accuracy penaltı artı atak penaltıyı aynı anda vuran şey. O iki debuff'ı aynı anda atan. Hani
Donella donumuzda sallamasın bizi. Korayım ya. Korayım ya.
tabii tabii.
Hivitar nerede dayı ya? Of.
Ya bak benim içimden ne geçmişti?
Exclusive. Flora geçmişti.
Bak, yok. Yalan yok kanka, bak benim içimden bir troll
Lan yalan söyledin ama ne Flora dedin sen bize.
öyle.
Flora dedin içinden geçen amını sik.
Hayır oğlum, Flora gelsin de içimden geçen troll gardı.
İyi mi kötü mü? Amına koyayım içinden geçtik dayı ya. O bizim içimizden geçti.
Domalla dayı, domalla dayı.
Donella attı bizi ama donumuzdan aldı amına koyayım. Bunun elindeki ne oğlum?
Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı. Matkap işte kanka.
Elindekini zor tutuyor kanka bu.
Darbeli matkap.
Dostlar, Legendary'miz Donella. Hayırlı olsun. Yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşçakalın.